Yine e, I S O kırk beş bin bir iki bin on sekiz versiyonunu detaylandırmaya devam ediyoruz. Madde altı bir üçte I S O kırk beş bin bir iki bin on sekizde e, tehlikelere, iş sağlığı ve güvenliği risklerine ve yönetim sistemine uygulanabilen güncel yasal gerekleri ve diğer koşulların belirlemek ve erişimi sağlamak diyor. Şimdi bütün personeller altı bin üç yüz otuz bir sayılı kanunu bilmeyebilirler arkadaşlar. İş kanunu bilmeyebilirler. Bizim bu personellere mevzuatın emrettiği şeyleri öğretmemiz gerekiyor. Burada iş sağlığı ve güvenliği eğitimleri bunun için var. Ayrıca yasal gereklerin kuruluşa nasıl uygulanacağını ve neyin bildirileceğini de belirtmek gerekiyor. Yönetim sistemi oluştururken, uygulanırken, sürdürülürken ve sürekli iyileştirilirken yasal gerekleri dikkate almak gerekiyor. Yasal gerekler ve diğer koşullar hakkında belirlenmiş bilgi toplamak ve bunu saklamak ve muhafaza altına almak tabii bize kalmış. Peki yasal gerekler neler dersek, iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili mevzuat için içinde yer alan altı bin üç yüz otuz bir sayılı kanun, beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Güvenlik Kanunu, İş Kanunu, ondan sonra e, çeşitli yönetmelikler, çalışanların iş sağlığı ve güvenliği hakkındaki eğitimleri hakkındaki yönetmelik, iş sağlığı ve güvenliği hizmetlerinin yürütülmesi hakkındaki yönetmelik, e, iş ekipmanlarının kullanımında sağlık ve güvenlik şartları yönetmeliği, bunların hepsinden ilgili kişileri bilgilendirmek gerekiyor arkadaşlar. Örnek veriyorum. Bir vinç operatörünüz var veya bir forklift operatörünüz var. Forklift operatörü arkadaşa forkliftle ilgili kullanımı ile ilgili standartları anlatmak, yapılması gereken şeyleri anlatmak, güvenlik önlemlerini anlatmak ve ona çalışanların iş sağlığı ve güvenliği hakkındaki eğitimler kapsamında gereken eğitimleri vermek, iş ekipmanlarının kullanımında sağlık ve güvenlik şartları hakkındaki yönetmeliği anlatmak. Yani şöyle düşünün, ben zaman zaman forklift çalışan, forklift kullanan operatörlerde görüyorum. Önde kaldırdıkları yük fazla olduğunda, biliyorsunuz forkliftlerin çalışma prensibinde ön tarafta bir çatal var. Çatalla bir yük kaldırıyorlar. Arkada da bir denge ağırlığı var. Yani forklift üç tonluksa arkada mesela bir tonluk, bir buçuk tonluk bir yük var. Onu dengeleyerek öndeki yükü kaldırıyor. Arkadaki yük yeterli olmadığında forklift kaldıracağı yükten fazla yük kaldırdığında arkası kalkıyor. Bazen bakıyorum sahadaki uygulamalarda personeller arkaya bindiriliyor. Yeterince ağır olmadığı için ön tarafta kaldıramıyor. Daha fazla yük kaldırması istendiğinde arkaya personel bindiriliyor. Belli bir yüksekliğe kadar çalışıyor forklift. Arka altına tahta konuyor. Şimdi bizim yaptığımız hatalar bunlar arkadaşlar. Makinaları, insanları kapasitesinin üstünde kullanmaya gayret ediyoruz. Böyle bir süreç yok. Yani makinenin belli bir kapasitesi var. Belki iki ton kaldırıyor, belki üç ton kaldırıyor. Siz bununla üç buçuk ton kaldırmaya, dört ton kaldırmaya çalışırsanız hem makine daha çabuk yıpranıyor ve bozuluyor, hem de güvenli olmuyor.
Burada yasal şartları da kullanan operatörlere iyi anlatmak lazım. Yasal gerekler ve diğer koşullar hakkındaki belgelenmiş bilgi ve toplama ve bunları saklama süreci de bizim dikkat edeceğimiz diğer süreçlerden bir tanesi. Şimdi standardın yasal gerekler ve koşulların belirlenmesi başlığında dördüncü koşul yasal gerekler başlığını standardın üzerinden okuyorum. Dördüncü koşul yasal gerekler ve diğer koşullar hakkında belgelenmiş bilginin toplanması ve saklanmasıdır. Doğru uygulamaya göre bu durum aşağıdaki şekilde gerçekleştirilebilir. İş Sağlığı ve Güvenliği Müdürü veya onun adına başka biri üretim ürünlerinin ve hizmetlerinin standarda uygun olup olmadığını dikkate alarak yönetim sistemine uygulanabilecek güncel yasal gerekleri ve diğer koşulları sağlar. Gerektiğinde hukuk departmanı da bu çalışmaya katılabilir. İş Güvenliği Departmanı'nın talebiyle satın alınan yasal ve düzenleyici belgeler, sürekli yayınlar ve devlet kuruluşlarının resmi web sitelerin ve belediyelerin ve denetim makamlarının elde edilen mevzuat ve ilgili araştırma ve bilgi sistemleri, emirler, talimatlar, mektuplar birer bilgi kaynağıdır bizim için diyor. Kastettiği burada arkadaşlar, mevzuat şartları bizim için bir doküman kaynağı. E, personellerden geri dönüşlerle edindiğimiz risk, işte e, ramakkalı hadiselerine aldığımız bilgiler bizim için bir kaynak. E, standartlar bizim için kaynak, mevzuatlar bizim için kaynak. Örnek veriyorum, binaların yangından korunması yönetmeliğinden aldığımız bilgiyle biz fabrikamızın veya işletmemizin dış cephesine yangın merdiveni imal ediyoruz, ürettiriyoruz. Ve bununla ilgili teknik şartname oluşturuyoruz. Yine iş ekipmanlarının kullanımında sağlık ve güvenlik şartları yönetmeliğine dayanarak ihtiyacımız olan işletme içindeki köprü vinçin imalatında olması gereken güvenlik nominal şartlarına karar veriyoruz. Teknik şartnamede oluşturuyoruz. Burada iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili birinden, bir kurumdan destek alıyorsak danışman olarak kullandığımız firma ya da kişiden aldığımız bilgileri, dokümanları mutlaka kayıt altına almamız gerekiyor. Burada mevzuatlar, birinci, ikinci mevzuat şartları da önem kazanıyor arkadaşlar. Burada yasal gereklerin ve diğer koşulların belirlenmesi başlığında yine daha detaylı indiğimizde standarttan gidiyorum arkadaşlar. Yasal gereklerin ve diğer koşulların belirlenmesinde altı bir üç maddesinin kırk beş bin bir iki bin on sekizden bahsediyorum. Yönetim sistemindeki yasal gereklerin ve diğer koşulların kaydı ve entegrasyonu aşağıdaki belirtilen şekillerde sağlanır diyor. İş sağlığı ve güvenliği talimatları dahil normatif belgeler hazırlanırken, yani işte işlem süreçler yürütülürken, proaktif önlemler alınırken, bu dokümanlar hazırlanırken veya riskler belirlenirken, yasal gerekler ve diğer koşullar hakkında personel eğitimi yoluyla bu kişilere bilgi verilirken, yasal ve düzenleyici belgeleri tedariki ve kaydedilmesi ve dağıtılması ile ilgili şeylere karar verirken, yönetim sisteminin iç denetimleri yapılırken yapısal alt bölümler liderleri yasal gereklere ve yapısal alt bölümlerdeki diğer koşullara uymakta sorumludurlar arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünün, biz ceza muhakemeleri kanunu gereği bilirkişilik yaptığımız zamanlarda e, hadiseye bakıyoruz. Önce ilk amir. Şimdi şöyle bir şeyler yaşanıyor. Preslerde mesela çift el butonlar var. Prese çift el butonunun bir tanesine bant yapıştırıyorlar. Normalde iki elle çalışan bir pres bu. Açık kalıp çalışılıyor. Parça konuyor. Presin düğmelerine basılıyor. Basıyor. O parçanın içinden küçük bir parça, parça başka bir parça çıkartıyor. E şimdi pres bir tane tarafını iki, iki el butonuyla çalıştığını düşünün. Bir tarafın bantlandığını düşünün. Sürekli parçayı koyuyor. Tek tarafa düğmeye basıyor, çalışıyor. Alıyor, bir tane daha koyuyor, bir daha basıyor. Kendi eline basma ihtimali oluyor böylelikle arkadaşlar. Çift el olmuş olsaydı tek seferde e, parçayı koyup iki elle bastığı için kaza olma ihtimali yoktu. Ama burayı bantlatıyorlar veya iptal ediyorlar. İlk amir diyor ki hızlı çalışın, bugün on tane parça değil de on beş tane parça üretin diyor. Onu mobbingle bir şekilde baskı yapmış oluyor. E bunun işletmenin sahibinin bu konudan haberi olmuyor. Biz de sorumlu belirlerken, kişilere sorumluluklarını yüklerken şöyle diyoruz. Diyoruz ki bu kişi dikkatsizlik yaptı mı? İki el butonu tek elle kullandı. Kendisi biliyor mu bunun tehlikesini biliyor. Bu birinci mesul. Bunun makinenin ikinci el butonunu kim iptal etti? İşte diyoruz ki ilk amiri, bakımcı veya o vardiya amiri, o da mesul olmuş oluyor. İşverene gidene kadar mesuliyetler dağıtımında ceza muhakemesi açısından bu şekilde oluyor. Hukuk mahkemesinde de bu kişi burada çalıştığı için yaralandı diye bakıyoruz hadiseye. Yani işverenin sorumluluğunu biraz daha arttırmış oluyoruz. Burada bizim e, kırk beş bin bir iki bin on sekiz kurulum aşamasındaki yaptığımız denetimlerde de hadiseye böyle bakıyoruz arkadaşlar. Diyoruz ki burada işverenin sorumluluğu ne? Daha hızlı parça üretmek mi? Parçalar üretirken daha güvenli prosesleri işler hale getirmek mi? Çift el butonu bozulduysa bunu takip eden bir mekanizma var mı kalite yönetim sistemimizin içinde veya iş sağlığı ve güvenliği yönetim sisteminin içinde? İş tetkikçi olabilir, iş güvenliği uzmanı olabilir, vardiya amirleri olabilir, diğer bölümlerin şefleri olabilir veya o ürünü üreten bölümün bakımcısı olabilir. Bu bir mekanizma kurmak arkadaşlar. Yani makineyi daha güvenli kullanmalarını biz nasıl sağlayabiliriz? Bu iş personelden kaynaklıysa nasıl önleyebiliriz? Bazen de makine kapakları, operasyon alanlarının muhafaza kapakları ve o kapakların switchleri iptal edilir arkadaşlar. Ee, switch iptal edildiği için kapak açık olarak da makine çalışabilir. Personel de parçayı koyup parçayı alma işlemi sırasında makine çalışmaya devam ettiği için çeşitli kazalara neden olur. Böyle durumlarda karşımıza çıkmakta. Önemli olan mekanizmayı tesis edebilmek arkadaşlar. Bu güvenlik bilincini biz personellerimize kazandırırsak, bunların ilk amirlerine, yöneticilere, takım liderlerine, makine operatörlerine, işletme içine giren ziyaretçilere, çalışan taşeronlara bu bilinci kazandırırsak, her şeyden önemli olan şeyin insan sağlığı olduğunu onlara bilinç olarak kazandırabilirsek iş sağlığı ve güvenliği yönetim sistemini tesis etmişiz demektir. Şimdi madde altı bir dörtten standardın içeriğinden okuyarak ve bunu detaylandırarak devam edelim. Kuruluş aşağıdaki hususlarla ilgili etkinlik değerlendirme faaliyetlerinin yanı sıra uygulama ve entegrasyon ve yönetim sistemi süreçlerine, iş süreçlerine giriş planlamasını yürütür. Burada Annex S L yapısının planlama başlığını görmekteyiz. Madde altı bir dört I S O kırk beş bin bir iki bin on sekizden bahsediyorum arkadaşlar. Risklerin ve fırsatların ele alınması ile ilgili sistem süreci faaliyetlerinin uygulama, entegrasyon ve girişi planlamak. E, riskleri ve fırsatları iyi belirleyebilirsek bunlarla ilgili entegrasyonu sisteme uygulanmasını daha rahat yaparız arkadaşlar. Bununla ilgili kısa örnekler vermek gerekirse genelde personellerin dikkatsizlikleriyle kaynaklanan iş kazalarını en aza indirmek için çalışma süreleri ve mola süreçlerini de ayarlamak uygulanabilir veya personellere belirli dönemlerde iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili eğitimler vermek veya kullandıkları makinenin riskleriyle ilgili özel eğitimler vermek, gün içinde veya güne başlarken veya vardiya başında o makinede oluşabilecek risklerle ilgili küçük dipnotlar, o bölümün, vardiyanın ya da o şey, makine grubunun lideri tarafından verilmesi gibi küçük eğitimler veya genel eğitimler, işletme içindeki genel bilgilendirmeler, talimatlar, bu makine kullanma, prosedür, talimat ve e, uygulamalar bu şekilde entegrasyon sağlanır arkadaşlar. Yasal gereklerle ve diğer koşullarla ilgili sistem sürecinin faaliyetlerinin uygulama ve entegrasyonu bununla ilgili planlama yapmakta. Yasal süreçler daha önce de anlatmıştık. Birincil ve ikincil mevzuat şartları arkadaşlar. Bunlar işte altı bin üç yüz otuz bir sayılı kanun, beş bin beş yüz on sayılı kanun, İş Kanunu ve diğer kanunlar ve bunlara bağlı hazırlanan yönetmelikler. Bunları uyumu iş sağlığı ve güvenliği yönetim sistemi içerisinde sağlayabilmek lazım arkadaşlar. Tabii ki bir yere kadar siz ne kadar çalışma yaparsanız yapın, insanla çalıştığınız için e, ucundan bir yerden mutlaka bir dikkatsizlik meydana geliyor. Biz makinelerden kaynaklanan kazaları, süreçlerden kaynaklanan kazaları iyi yönetebilirsek, onların olmasına engel olabilirsek, bir noktadan sonra insan kaynaklı kazalara engel olamadığımız anlaşılıyor. Ve bu süreçte yine entegrasyon, mevzuatın personellere anlatımı ve eğitim öne çıkıyor. Bu kalite sürecinde baktığımız zaman nasıl eğitim planlamaları vardı. Burada iş sağlığı ve güvenliği yönetim sistemi içerisinde de yıllık eğitim planları, bunlarla ilgili matrisler devreye giriyor. Bunları ilerleyen, eğitimin ilerleyen bölümlerinde tekrar anlatacağız.
Acil durum hazırlığı ve müdahalesiyle ilgili sistem süreci faaliyetlerinin uygulama, entegrasyon ve girişini planlama. Burada acil durumlarla ilgili bir planlamamızın da olması gerekiyor arkadaşlar. İş sağlığı ve güvenliği yönetim sisteminin olmazsa olmazlarından bir tanesi de acil durumlarla ilgili plandır. Ve acil durumları sınıflandırırken doğal afetler, iş kazaları, sabotaj riski, çevre e, kirliliği ile ilgili olaylar, işte atık sızıntısı vesaire gibi. Bunlar aynı zamanda kırk beş bin bir içinde olduğu gibi acil durum planlarının on dört bin bir sistemi içerisinde de yer alması gerekiyor. Aynı acil durum planını kullanabilecekleri gibi e, çevresel boyutuyla ilgili kısmı veya iş güvenliği boyutuyla ilgili acil durum planlarını ayrı ayrı düzenlenebilir. Ama tek dokümanda olması daha kolektif ve entegre bir sistem olmasını sağlayacaktır. Bunun akabinde riskler ve fırsatların ele almaya yönelik faaliyetlerin belirlenmesi sürecine geliyoruz. Yaptığımız planlama faaliyetleri içerisinde öngörülebilir riskleri tayin etmemiz gerekiyor. Öngörülebilir riskler de kuruluşun genel ortamıyla çalışanların ve diğer tarafların ihtiyaçlarının belirlenmesi ve anlaşılması, yönetim sisteminin faaliyet alanının açıklanması, iş sağlığı güvenliği politikasının bağlantısının sağlanması, iletişimin sağlanması, sorumluluk ve yetkinin dağıtılması, kaynak tedariki olarak planlama başlığı içinde ifade edilmiş arkadaşlar. Risklerin ve fırsatları ele almaya yönelik faaliyetlerin uygulanmasını ve planlanması aşağıdaki hususları içermelidir diye standart kendi içinde bunu ifade etmiş. Peki bunlar neler? Öncelikle e, risklerin ve fırsatların belirlenmesinde o riskin oluştuğu e, kısımla veya o süreçle ilgili yetkililerin belirlenmesi, akış içerisinde o makineyi ya da o süreci yönetecek personellerin yetkilerinin belirlenmesi ve sonuç olarak da en üst noktada iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili sürecin en başındaki, en tepesindeki üst yönetim lideri veya işveren vekili olarak tabir ettiğimiz veya İ S G müdürü olarak tarif ettiğimiz kişi ile bu süreçlerin organize edilmesinden bahsediyor. Ayrıca kaynak tedarikinden kastettiği de yine aneksesel yapısı içerisindeki de altyapı ve destek kısmından kopya çekebiliriz. Orada bahsedilen kısımdır arkadaşlar. Kaynak burada insan da olabilir, cihazlar, makineler de olabilir, sistemin altyapısı da olabilir. Makineler üzerindeki gelişim, teknolojinin gelişimiyle oluşan şeyler de olabilir. Tabii mesela burada bir örnek vermek istiyorum. E, marangoz makinelerinde, özellikle yatar testere tabir edilen makinalarda parmak kopması, el, el kesilmesi e, olayları çok fazla yaşanmış. Bir yerden sonra firmalar bununla ilgili bir önlem geliştirmişler. E, şimdi Ben sosisle denenmiş halini görmüştüm. Parmakla denemedim tabii. Makineye sosisi değdiriyorsunuz. O hızarın dönen pervanesinin ucuna bir şekilde elektriksel algılayıcılarla veya başka bir metotla onun orada kesmemesi gereken bir şey olduğunu algılayıp ani bir fren mekanizmasıyla testereyi durduruyor. Yani parmak kopmuyor. Çok az bir şey kesiliyor ama kopmuyor. Bu şekilde parmağı kopmuş, yatarda parmağı kopmuş, yatar testerede, daire testerede parmağı kopmuş. Çok sayıda mobilya işçisi var arkadaşlar. Düşününüz ki belki mobilya işçilerinin çoğunda parmak ucu, parmak ilk boğumu veya elin bir bölümü kopuk veya kesiktir. Ee, düşününüz ki bundan sonraki süreçte böyle bir kaza artık yaşanmayacak. Çünkü böyle bir makine tasarlanmış ve kullanılmaya başlanmış. Ha, e, altyapı bakımından, kaynak bakımından bunu her işletme kullanabilecek mi? Her işletme bunu kullanabiliyor mu? Ona e, tam tabii hakim değiliz. Yani çünkü ekonomik nedenler var arkadaşlar. Bir yerde böyle bir sistemin mesela fren mekanizması o testereyi kullanılmaz hale getiriyor. O fren mekanizması sadece bir kere insan parmağını kurtarıyor. Her gün bunu yapma ihtimali yok. O makine böyle bir şey yaptığı zaman, ani frenleme yaptığı zaman belki bir gün, iki gün kullanılamıyor. O makine tekrar eski konumuna getirilip ayarlanıncaya kadar geçen süreçte işlem yapamıyor. İşte bir kişinin parmağı kurtar- kurtarılıyor veya iş mahkemelerinde buna ödenecek tazminatlardan kurtulunuyor ama bu sefer de süreç yavaşlıyor. Buradan şuna ulaşıyoruz arkadaşlar. Bir prosesin güvenli hale gelmesi ekonomik bir yük, akabinde zamanla ilgili bir yük oluşturuyor. Peki biz bunu güvenli hale getirmek için yine de çalışmaya devam etmeli miyiz? Elbette devam etmeliyiz. Çünkü insan hayatından daha değerli bir şey yok arkadaşlar. Şimdi risklerin ve fırsatların belirlenmesi detayından yine devam edeceğiz.